Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi bir duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Yeni bir şey var mı? Yeni bir şey yok. Yarın kısmetse sizlere sürprizim olacak. Bakalım göreceğiz ne olacak, ne bitecek. Onun haricinde başka ne var? Başka yeni hiçbir şey olmadığı için hmm, bakacağız artık. Dün e, beni devamlı şikayet eden arkadaştan bahsetmiştim. E, bir birkaç kişi araştırmış internette. Tolga Aktemur e, birçok insanı <laughs> şikayet ediyormuş internette. Esnafmış, şuymuş, buymuş diyorlar. Bilmiyorum yani beni ilgilendirmiyor ne iş yaptığı, nerede yaşadığı. Ben onlarla ilgilenmiyorum. Yalnız demek ki bir arıza var arkadaşta. İşi gücü böyle şeylerle uğraşmak. Kimse ona altın madalya vermeyecek, haberi olsun. Başkalarının mutsuzluğundan mutluluk duymak e, psikolojik bir rahatsızlıktır. E, bunu da belirtelim. Bunun haricinde bugün konuşmak istediğim mevzu filenin sultanlarıydı. Hani insanlar çok konuştular. E, Çin'i üç sıfır yendiler. Seyrettim o maçı. Çok heyecanlı bir maçtı. İlk set başa baş geçti. Ama ikinci ve üçüncü sette bizim kızlar koptu gitti. Şimdi burada ben maçı seyrettim tabii ki de bazı insanlar kızların giydiği şorta falan takılmış. Abi siz voleybol maçı seyredeceksiniz. Yani orada kızların bacaklarına, götüne, şurasına, burasına bakmayacaksınız yani. Ee, bir tane patavatsız bir arkadaş da şey yorum yapmış işte. Annelerinizin gözü yaşlı bilmem ne falan filan diye yani bu bir hocaymış galiba, öğretim üyesiymiş, bilmiyorum yani ilgilenmiyorum, beni de ilgilendirmiyor da hani mantık nasıl bir mantık ki orada güzel bir çekişmeli spor müsabakası varken sen kızların şortuna bakıyorsun yani. Yani bir de televizyondan seyrediyorsun yani yakın falan da değil yani. Niye bakıyorsunuz yani? Ne giydikleri önemli mi? Mayo giymiş, şort giymiş. Hani spor yapmasınlar falan filan. Kardeşim çok güzel konuşmalar var köşe yazılarında da ben yani şimdi onları taklit etmeyeyim de boş adamlarsınız ya. Yani boş adamlarsınız derken hakikaten laf olsun torba dolsun gündem değişsin diye konuşan insanlarsınız büyük ihtimalle. Aslında sizin bu söylediğiniz, attığınız tweetlere falan cevap verilmemesi lazım. Ama yazarlarımız cevap mahiyetinde yazıyorlar. Ee, üzülüyorum tabii ki. Ee, memleketteki bu tip adamlara böyle konuşmalar yapmasına. Bir defa burası şeriat ülkesi değil. Onu herkes öncelikle anlasın. Burası laik Türkiye Cumhuriyeti. Şeriat istiyorsanız siktir olup gideceksiniz bu memleketten.
Bu işin özü. İran'a gideceksiniz. İran İslam Cumhuriyeti'ne gideceksiniz. Suudi Arabistan'a gidebilirsiniz. Kuveyt'e gidebilirsiniz. Yani gidebileceğiniz bir sürü şeriat ülkesi var. Onlara gidin. Şu arada çok popüler Afganistan'a gidin. Taliban'la takılın. Ama Taliban sizi de doğrar. Yani bu mantığınız hiçbir şekilde şeylik değil. Yani şu dönemde bir azgınlık var üzerinizde, bir sapkınlık var üzerinizde. Çözmekte zorlanıyorum. Size cevap vermeyi de istemiyorum ama yani size derken karşımda değilsiniz tabii ki. Bu tip insanlara cevap vermek, bu tip insanlar hakkında konuşmak bile zul geliyor da. Bunlar e, meydanı çok boş buldular. Hükümetin de büyük hatası var bu konuda. Bu tip insanları konuşturtuyorlar. Sonra ben hükümeti eleştirince niye hükümeti eleştirdin diyorsunuz. Eleştiriyorum kardeşim. iki bin yirmi Tokyo Olimpiyatlarında bizim bayan voleybol milli takımımız Çin'i üç sıfır yenmiş. Herif çıkmış kızların şortlarından bahsediyor. Yok bu Türk kızına yakışmaz, Müslüman. Türkiye'deki herkes Müslüman değil. Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi bir dini de yok. Bunu bir defa daha anlatalım insanlara da öğrensinler öncelikle. Sonra Türk kadınının ne giyip ne giymeyeceğine sizin gibi lavuklar karar veremez. Onun için de bıy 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 konuşmayın. Ha, bu lavuk dolay, lafından dolayı da dava açacaksanız hiç durmayın. Açın bakalım. Ee, lavuk hakaret değil, haberiniz olsun. Ondan sonracığıma sizi adam yerine koyup dinleyenlerde de hata var tabii ki. Ee, yani benim karşıma geçseniz iki kelam etmeye kalksanız nay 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 şarkı söylemeye falan başlarım. Yani ne dinleyeceğim sizi ya? Kuş sesi dinlerim, kedi miyavlaması dinlerim, köpek havlaması dinlerim ama sizi dinlemem yani böyle boş konuşan insanlarla, boş insanlarla ki boş insan lafını hiç sevmem ama hakikaten boşsunuz. Onun için de aynı havayı teneffüs etmek zul geliyor. Daha önce de belirtmiştim defalarca. Söylenecek bir şey bulamıyorum. Yani bir şey bulamıyorum ya kardeşim. Ne diyeyim? Köpekten bahsettik. Köpek avladı bak. Beni dinle diyor. Filenin sultanları çok güzel bir başarıya imza attılar. Devamını getirmelerini diliyorum. Herhalde bugün vardı maçları, haberim yok. Ama böyle Türk kadını aşağılayacak şekilde konuşan insanlar kendileri aşağılanmış insanlardır. Onun için kızlarımızın moralini bozmasınlar. Canı gönülden hepsini tebrik ediyorum.
Bu tip saçma sapan insanların da umudum en kısa zamanda yok olmalarıdır. Yani yok olmaları derken ortalıktan yok olmaları. Ölsün şu olsun bu olsun demiyorum. Ortalıktan yok olsun. Sesleri solukları kesilsin. Ee, ne diyeyim? Daha başka bir temennim yok. Ee, bundan da bahsettik. Afgan mülteci sayımız da artmaya devam ediyormuş. Hadi hayırlısı diyelim. Sizler de neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin.